Hepinize selamlar dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, dünkü videomuzu izleyenler hatırlayacaklardır ki şöyle bir kelime kullanmıştım. Dani tam 24 saattir bir paylaşım yapmadı. Bir arkadaşımızın sorusunu yanıtlamadı. Bunun üzerine Frank de çok meşgul, paylaşım yapamadığım için üzgünüm şeklinde de bir açıklama yapmıştı. Ve biz ne düşünmüştük? Ekip şu an meşgul. Ekibin meşgul olduğu mesajını bu paylaşımlardan alınca biz ve bazı arkadaşlarımız, hatta hemen hemen herkes Brawl Talk'la ilgili bir çalışma yapıldığını düşündü ve Frank'in dünkü paylaşımına ilginç cevaplar geldi ve hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Frank belki de Brawl Talk'la ilgili ilk ipucunu verdi arkadaşlar. Ama yanlış anlaşılmasın, bu ipucu kendisiyle ilgiliydi ve şimdi hemen videomuza geçelim, bakalım bugün neler varmış. Evet arkadaşlar, başta da söylediğim gibi Frank çok meşgul, paylaşım yapamadığım için üzgünüm şeklindeki paylaşımıyla beraber bu paylaşımın altına Brawl Talk'la ilgili o kadar fazla soru geldi ki Frank bunların hepsini gördü. Yani arkadaşlarımız Brawl Talk'la ilgili bir meşguliyet olduğunu Frank'e belirtti. Frank de şöyle bir mesaj verdi arkadaşlar. Ama önce Frank'in dünkü paylaşımını hemen bir görelim. İşte Frank'in dünkü yapmış olduğu paylaşım arkadaşlar. Bu paylaşıma giderseniz altında Frank'e o kadar çok Brawl Talk'la ilgili sorular soruldu ki sizler de görebileceksiniz. Hatta videonun başında söylemiştim ya, kendisi ve Brawl Talk'la ilgili bir ipucu verdi. İşte verdiği mesaj da buydu arkadaşlar. Beyler, beyler, bir sonraki Brawl Talk'ta bile değilim. Ve buradan anlayacağımıza göre arkadaşlar Frank bir sonraki Brawl Talk'ta, yani beklediğimiz Brawl Talk'ta olmayacak. Ama aklımıza gelen farklı bir durum da var. Şimdi Frank beyler beyler bir sonraki Brawl Talk'ta yokum demesiyle ne düşündük? Aa evet, işte Brawl Talk'umuz muhtemelen çekildi arkadaşlar. Şu an beklemedeyiz. Artık ne zaman gelir bilmiyoruz. Tabii ki herkesin kendine göre düşünceleri var ama ben önceki videolarda da söylediğim gibi, yani daha ilk teşekkür, topluluk teşekkür mesajını aldığımdan beri 1 milyon eş zamanlı izlenme, yani 996 bin izlenmeyle beraber bir pazar gününün bozulacağını düşünmüyordum. Bakalım ne zaman gelecek bilmiyoruz ama dediğim gibi dünkü Frank'in paylaşmış olduğu bu durumla beraber sanki Brawl Talk'umuz çekildi. Çünkü beyler bir sonraki Brawl Talk'ta bile değilim. Buradan arkadaşlarımızın çoğu da zaten bu şekilde anladı. Twitter üzerinden gidip bu paylaşımın altındaki yorumları sizler de görebilirsiniz. Tabii ki konuşmalar burada kalmadı arkadaşlar. Bu paylaşımın altına inanılmaz mesajlar geldi. Frank dün acayip bir esprili günündeydi ve vermiş olduğu arkadaşlarımıza bu sorular üzerine vermiş olduğu cevaplar gerçekten dikkat çekti. Bir arkadaşımız Ryan'ı etiketleyerek rahatsız etme zamanı. Yani burada demek istiyor ki Ryan'a gidip Brawl Talk ne zaman gibi sorma zamanı şeklinde bir soru sorunca Frank de şu şekilde yine esprili bir cevap verdi. Evet, ona gidin. Son konuşmamızda insanlar ondan Brawl Talk'u istediğinde ve esprili bir şekilde de gülerek cevap verdi arkadaşlar. Ryan'ın cevabı da ilginçti arkadaşlar. Frank'e vermiş olduğu cevapta bu ilginç gifle Ryan'a cevap vermiş oldu. Yani sanki bu durumdan çok memnun değilim gibi, ne yapıyorsun sen Frank der gibi de bir paylaşım yapmıştı. Bir arkadaşımızın sormuş olduğu ilginç bir soru vardı arkadaşlar Frank'e ve Frank bunu da cevapladı. Bu soru şu şekildeydi. Bir fikrim var. En iyi 10 kupa savaşçısının ödüllerini sayan ve rekabetçi kupa sayısı elde etmek için onları ekleyen bir sisteme ne dersiniz? Yani arkadaşımızın sormuş olduğu soru bir çeviri hatası gibi olmuş da olabilir ama anladığım kadarıyla şunu sormak istiyor. Kupa ligi sıralamasında ilk 10 savaşçıyı daha da bir rekabete sürükleyebilmek için bir ödül sistemi getirir misiniz gibi anladığım kadarıyla bunu soruyor. Frank de Kupa Ligi için şu anda kupa sezonları ile ilgili daha farklı bir düşüncemiz yok şeklinde de bir cevap verdi arkadaşımıza. Ve yine arkadaşlar dün sizin için bir araştırma yaparken, video konusu ararken birden bütün cihazlarımda, tablette, telefonda bir bildirim yağmuruna tutuldum. Yani o an bildirim yağmurunu alınca dedim ki aha dedim herhalde Brawl Talk geldi, kaçırdığım bir şey var gibi onu düşündüm arkadaşlar. Arkadaşlarımızın sormuş olduğu soru şuydu. Arkadaşlarımızın sormuş olduğu ve etiketlediği, beni etiketlediği konu işte buydu arkadaşlar. Burada baktığımız zaman ben de dedim ki herhalde bir Brawl Talk geldi. Yani insanlar neden bu kadar bunun üzerinde durdu şeklinde baktığım zaman arkadaşlarımız bu fotoğraf konusunda benim fikirlerimi istemişler. Ama arkadaşlarımız çok fazla etiketlediği için de bir cevap vermek istedim. Arkadaşlar bunlar normalde çok fazla karşılaştığımız durumlar. Biliyorsunuz ki bu sezona kadar birçok böyle eğlenceli fotoğraflar verilerek bizlerin fikirleri alındı. Örneğin burada da görmüş olduğunuz Mortis fotoğrafında da bizlerin fikirleri alınması istenmişti. Yani bunu Brawl Stars bu zamana kadar yine böyle Brawl Talk'lara yakın zaman doldurmak ve eğlence amaçlı bize sunduğu fotoğraflardan birisiydi. Yani bu fotoğrafta farklı bir şey aramaya gerek var mı? Brawl Stars Twitter hesabında, resmi hesabında yayınladığı bir fankit'te zaten bu tarz eğlence fotoğraflarına erişmeniz mümkün. Ve kısa sürede zaten bu fotoğraflara inanılmaz güzel de geri dönüşler geldi arkadaşlar. Örnek vereyim. Mesela iki tane kırmızı buton var. Birisinde Brawl Pass mi istersin, skin mi istersin gibi. Böyle bir örnek olarak da arkadaşlarımız kendi düşüncelerini bu fotoğrafa yansıtmışlar. Tabii ki detay aramak isteyen arkadaşlarımız olabilirler ama bu tarz eğlence fotoğrafları dediğim gibi Twitter hesabında, Brawl Stars resmi Twitter hesabının yayınlamış olduğu fankit'te de görebileceğiniz eğlence fotoğraflarıdır arkadaşlar. Mesela bir fotoğrafta bir detay aramak için şahsen benim fikrimi sorarsanız ne gibi özellikler, ne gibi durumlar var derseniz Brawl Stars resmi hesabının Kasım ayında yapmış olduğu bir paylaşım var. İşte bu fotoğraf aslında bize biraz fikir verebilir. O fotoğraf neydi? O fotoğraf da buydu arkadaşlar. İşte o fotoğrafta gördüğümüz gibi The Mandalorian, Star Wars dizisi ve bir serisi arkadaşlar. İşte Brawl Stars resmi hesabının yapılmış olan bu paylaşıma Spike'la bu şekilde cevap vermesi İşte burada aslında bir uzay teması olabilir mi diye düşündürebilir ama az önce paylaşılmış fotoğrafta da tabii ki paylaşan arkadaşlarımın hepsine saygı duyuyorum ama bence çok fazla böyle bir detay arama durumu olacağına çok inanmıyorum. O yüzden dediğim gibi hem NASA'ya vermiş olduğu bir yanıt var hem de The Mandalorian yani Star Wars dizisinin serisine bir vermiş olduğu cevaptan buradan bir detay arayabilirsiniz. Yani neye bir gönderme? Brawl Stars resmi hesabı The Mandalorian'a bir yazı yazıyor, bir cevap veriyor ve bu yazı gerçekten ilgimizi çekebilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, aslında bu tarz paylaşımlar gerçekten diğer arkadaşlarımızın da söylediği gibi aslında bir detay aramaya, bir farklı durum aramaya bizlere yöneltebiliyor. Çünkü neden? Brawl Talk artık yaklaşıyor. Bugün günlerden Perşembe. Artık Brawl Talk ne zaman gelebilir diye düşünüyoruz. Yani arkadaşlarımızın ve bizim detay aramamız aslında bu fotoğraflarda çok ama çok normal. Acaba Brawl Talk'la beraber yeni sezonla ilgili ne gibi bir ipuçları alabiliriz? Erkenden bunları Brawl Stars bize verebilir mi? Bu fotoğraflar arasına bu gizemler ve detaylar son anlarda bile yerleştirilmiş olabilir mi diye insan kendisini geri alamıyor. Çünkü neden arkadaşlar? Brawl Talk böyle ensemizden nefesini hissettirmeye başladı arkadaşlar. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bana zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.